Bu robotik lazer genellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, sinir sıkışmaları tedavisi yaptığımız cihazımız. Bu da Gülbahar ablamız. Ablacığım nasıl geldin? Nasıldın? Şimdi nasılsın? Hadi bakalım.
İki, iki büklüm geldim.
He.
Şimdi şükür merdivanda tuttum çıktım geldim.
<laughs> Tekerlekli sandalyede geldiydin ama.
<laughs> Teşekkür ederim sana. He, he önce öyle geldim canım, sonra da ben şeyine geldi, o nedir o demirin adı?
He, yürüteçte.
Yürüteç anneciğim.
Yürütecine geldim.
He.
Şimdi çok şükür ayağımına çıktım.
Oh, yani tekerlekli sandalyeden yürüteçe döndük.
Heh.
Şimdi daha iyisin.
Şimdi daha iyiyim çok şükür. Dünden beri de hiç ağrımadı zaten. Şimdi yolda gelirken az bir şey böyle dürttü.
O kadarlık olacak canım.
O kadar da olacak.
Sen kaç yaşındasın?
Teşekkürlerimizi.
Ben seksen ikiyi bitirdim.
Maşallah.
He.
Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Hadi geçmiş olsun.
Evvela.